O gece ulaştırmayı nasip etsin. Bakının Allah Tebareke ve Teala buyuruyor ya: Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. Şehru Ramazan, Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkan. Allah Tebareke ve Teala bu ayda Kur'an'ı indirdi. Ve bakınız kardeşlerim, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayatı özellikle bu ayda bütün dersleri bırakıp Kur'an'la iştigal ederdi. Peki bir Müslüman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme örnek alması lazım değil mi? Elbette alması lazım. Geçenlerde bir kardeşimi aradım. Dedim ki Kur'an'ın neresine vardın? Ne dedi? Evet dedim ya. Yani hatim indirmeyecek misin? Hocam diyor daha açmadım ki. Nasıl açmadın? Ha? Okumayı biliyor. Kur'an'ın manasını biliyor. Adam Kur'an'ı daha açmamış ya. Ya bu ayda Kur'an-ı Kerim okumayacaksak hangi ayda okuyacağız? Hangi ayda? Yani bir Müslüman burada en azında bu ayda Kur'an-ı Kerim'i hatmetmesi gerekiyor. Vallahi ve billahi ve tellahi yarın kıyamet gününde böyle kitabımız açıldığı zaman hani Allah diyor ya İkra kitabek, ikra kitabek. Oku bakalım açacağı zaman şöyle aman ya Rabbi eğer burada iyilik yoksa ve kötülükler iyilikleri geçmişse kişinin orada hali ne olacak? Dolayısıyla bir mümin, bir Müslüman madem ki hayatta iken hayattaysa o zaman en güzel bir şekilde bu ayı değerlendirip ve Allah'ın emretmiş olduğu şekilde yaşaması gerekmektedir. Acaba biz Kur'an'ın neresindeyiz? Öyle ya açmıyoruz, anlamıyoruz veyahut da vallahi okuduğumuz anlamış olsaydık hayatımız şu an değişirdi. Ama maalesef istisnalar kaideye bozmaz. Okuyoruz ama anlamıyoruz. Okumak ve anlamak gerekiyor. Bakınız Rabbim Tebareke ve Teala birçok ayette efela yetedebberûnel Kur'an. Kur'an'ı okuyarak düşünmezler mi? Ya Allah Tebareke ve Teala burada ne diyor hiç anlamıyorlar mı? İdrak etmiyorlar mı? Rabbim Tebareke ve Teala birçok ayette bizlere bildiriyor. Evet. Ve Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İkra'ul Kur'an fe innehu ye'ti yevmel kıyame şefi'an li ashabih. Kur'an'ı okuyunuz zira kıyamet gününde o Kur'an sahibine şefaat edecektir. Ya Rabbi, ya Rabbi, Ramazan ayında uykusunu aldım ey Allah'ım. Diğer tarafta oruç gelecek. Ya Rabbi yemeğinden yani açlığından ettim ey Allah'ım. Ne olur beni şefaatçi kıl ya Rabbi diye hem Kur'an hem oruç şefaat edecek diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Evet.
Oruçluyken dikkat edeceğimiz bir mesele var. O da nedir? Öfkemize sahip olacağız. Öfke. Yani her kötülüğün başı öfkedir. Bakınız geçenlerde Hatay'da iken bir imam kardeşimizi gördük geçen Ramazan'da. İmam, baktım böyle yolda kavga ediyor. Ya hocam ne yapıyorsun? Tabii ki onlar imam olduğunu bilmiyorlar. Adam şu şuna dövüyor, bu bunu vuruyor, yani hakaret ediyorlar. Ne için? Ya sen önüme kırdın, ben önüme kırdım ve bir de Ramazan ayındaydı. Dedim hocam ya bırak şu şeyleri, senin burada imam olduğunu anlasak yani büyük bir fitne olur. Ben dayanmam diyor. Ya ben dayanamam diye bir şey yok. Sen bir kudvesin, sen bir örneksin. Eğer sen böyle isen diğerlerine olması gerekiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biri geldiği zaman ya Resulallah avsini diyor. Bana öğüt ver ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki la tagdab, la tagdab, la tagdab. Öfkelenme, öfkelenme ey insan sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü öfke her şeyin başıdır. Ya öfkesi, yani sadece öfkeyle akıl gitmez, içkiyle akıl gitmez. Kişi öfkelendiği zaman aynı zamanda aklı gitmektedir maalesef. Evet. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan dedik. Evet.